Eşit bölmelendirilmiş düzlemde F bir kuvvetinin K noktasına göre torku, tork ise F iki kuvvetinin K noktasına göre torku aşağıdakilerden hangisidir? Kuvvetlerin bileşenlerini alalım ve her bir birime F diyelim. F bir kuvvetinin torkunu alalım bakın. F çarpı dik uzaklık iki birim. F çarpı iki D diyelim. Bakın bu F kuvveti saat yönünün tersine döndürürken bu F kuvveti ise saat yönüne döndürüyor. Dolayısıyla farkını almamız gerekir. F çarpı F bileşeninin, düşey bileşeninin dik uzaklığı bakın bir birim, yani D. iki F D eksi F D F D'ye eşittir. Yönü ise bakın büyük olanın yönünde, yani e, saat yönünün tersine döndürmekte. Şimdi gelelim tork ikiye. Bakın bu F kuvvetinin döndürme etkisi yoktur. Yani bu bileşenin döndürme etkisi yoktur. Çünkü e, doğrultusu K noktasından geçmekte. O zaman iki F çarpı dik uzaklığı bakın D kadar uzaklıkta iki F D. Yönü ise bakın saat yönüne, dolayısıyla eksi iki F D'dir. Bu durumda F iki kuvvetinin torku iki torka eşit, yönü ise eksi olduğu için eksi iki tork olur. Doğru cevap C seçeneği olur.